Arkadaşlar, bugün Albion'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunu yavaş yavaş öğreniyorum da işte az az diyelim. Şimdi ne diyor şu görevde? 2 tier ekipman. Tier 3 ekipman diyor. Dur lan, buradan değil. Şurada satıcılardan var mı? Tier 3. Donma bir be. Oyunda o kadar çok şey var ki artık. Donmamak elde değil. Lan sen bir şey satmıyor muydun? Bunları yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyorum da. Tier 2 var. Ha, tier 3 diyor. Bunu nasıl yapabilirim ben? Levelim yetmiyor herhalde. Bir bakayım kılıca. He, tier 3 için %3 aynen. Ne diyor? 4665. Savaşçı öldürmem lazım diyor. Şimdi onun için oyuna yavaştan alışıyorum. Bu arada İngilizceniz zayıfsa biraz öğrenmeye çalışın. Tahmin falan yürütün. O şekilde yapın. Ben mesela görevleri alıyorum. Aldığım görevlerin bazıları beter. Şimdi normal alacağım görev değilmiş. Mesela odun var mesela görev bir tane. Benden üçüncü seviye yo ikinci, üçüncü seviye mi? İkinci seviye balta lazım görevde. Bir de üçüncü seviye odun kesmem lazım ama bunun için ikinci seviye balta lazım. O baltayı da yapmak için 2450 mi 2250 mi ne? İkinci seviye odun kesmem lazım. Onu olana kadar uzun sürüyor. Yani görevlere bakarak da anlamaya çalışın. Yoksa çok zararlı. Mesela şu an ben bu kılıç görevini aldım. Bunun için öncelikle benim biraz adam öldürüp şey yapmam lazım. Kılıç seviyemi yükseltmem lazım. %93 şu an. Kılıç seviyemde benim. Şimdi bana adamlar falan lazım da. Nereden bulacağız? Oğlum map'i de bilmiyorum ya lan. Sana girmeyeceğim. <laughs> Sen mağarası nasıl girsem mi? Solo dungeon diyor çünkü. Sola şey mağara. Buradan kılıcı biz yükseltiriz zaten. Ben bir tanesine girdiydim. Bu ikinci. Çıkışı var mı lan bunun? Bu arada şu skill'lerimi arttırdım gördüğünüz gibi. Oynaya oynaya. Nasıl çalıştıklarını öğrene öğrene.
Bir bir. Bak %96 oldu. Yan sağ tarafta o kılıç simgesi. %98. Şimdi level atlayacak. Hay senin. Gidilmiyor mu lan? Buradan gidiliyor mu? Gidilmiyor. Yani bunu bana yedireceksiniz siz. Gelin önce bir. Ben seni bir öldüreyim de sen dur. Canım gidiyor lan. Kaç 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 kaç. Oğlum. Bak öldüm lan. Çok adam varmış. Bak bu sefer ilk kez ölüyorum ha bu arada. Acaba nasıl oluyor? Yani nerede, bir yerde mi doğuyorsun? Burada mı doğuyorsun? Başka bir yerde mi doğuyorsun? Burada doğ lan. Ana burada doğuyorsun. Yo. Aynen burada doğuyor musun? Bak bu özellik çok güzelmiş. Aynen gördüğünüz üzere üçüncü seviye şey oldum. Benim şu şey atanı öncelikle bir fokus atmam lazım. Aslında bunu şey yapacaktınız ya. Şimdi şöyle birazcık bir kaçmam lazım. Kendi kendine karakterin canı doluyor. Şurada da sağlık hızlandırıcı var. Hem koşu veriyor hem de sağlık. Şimdi gelin bakalım siz. Şöyle şunu dojlayak. Kalkan açtı adam. Güzel. Ben niye kırmızı oldum lan? Dur. Fokus atmayı çok iyi bilmeniz lazım. Önce hangisine fokus atacaksınız falan. Ve de kazanmanın diğer bir yolu ve de erkekliğin %90'ı olan kaçmak. Kaçmayı iyi bileceksiniz bir de. Ben şu an duruyorum ama kaçmam lazım benim. Nah, ucu ucuna yırttık. Şuradan canla basalım. Buranın çıkışı ne kadar uzun acaba?
Ya ben çıkabiliyor muyum onu da bilmiyorum ki. Aman devam edelim şimdi bakalım bir. Sonuç nasıl olacak? Bu bölümde dungeon girmiş oluruz. Ben görevden devam etmeyi düşünüyordum da işte. Dur lan, para lazım. Zaten az buz bir şey. Aa, fareler. Güzel. Hem kalkan bakın hem de kılıç sağladım kendime şu an. Üf, boss. Boss fight'ına tükürürüm oğlum, sen kimsin lan? Kaç kaç kaç. Ulan o kadar da dojladıydık. Şu özelliği çok seviyorum ya, skill'i. Kan şey veriyor ya. Sürekli can azaltma olayı. 1900 paramız varmış. Set bu arada bu şekilde. Oo, sağ. Oha lan oha. Teker teker kesmem lazım benim bunları. Dur lan, şunları al bir. Güzel, bunlar düşük güçlüler. Bunlar hızlıca ölüyor. %8 oldu bu arada kılıç tekrardan. Bunu ben tekrar level atlarım, şey yaparız. Şimdilik. Vur kaç taktiği. Vur kaç taktiği. 500. Oğlum can verecek bir şey de yok ya. Bir de can almayı unutmayın gençler. Oğlum canınız fulleniyor mu sizin? Benim anlamadım bu niye bu kadar şeyli. Hiç canı gitmiyor. Dur iyicene bekleyeyim de öyle gireyim ben en iyisi. Canı fullleyeyim. Önce büyücüye dalayım. Ondan sonra diğerlerine bakarız. Büyücü bana çok hasar veriyor ya. 1407, şuradan kalkanını da basalım. Aynen, büyücü gitti. Oha. Oha.
Ucu ucuna yenebilecek miyim? Ağzına tükürüm, yürü git lan. Lan yürü git. Boss'muş lan bu, ben bu yüzden bunu yenemiyorum. Demek ki o yüzden benden o kadar hasar yemiyor bu. Bakayım kılıç ne kadar olmuş. Aynen, açılmış kılıç. Bundan sonrakiler son seviye bu mu oluyor lan? Tier kaç bu? 900 örneğin diyor da bakacağız. Şuradan biraz daha can dolsun. Şimdi gel yavrusu. Sen bana artistleniyorsun demek. Oha, benden kat ve kat fazla canı var lan. Benim seni öldürmem lazım. Neyse ki şu kılıç falan aldım ha. Seti yükselttim. Yoksa var ya ben bunu hayatta yenemem. Of be, sonunda. Giyibirdi. Bir şey çıkart. Sen neysin kanka? Ne para kesin bu ne? Ha, 1000 para verdi. İyi. Değdi. Arkadakiler atıcı mı? Atıcı. Önce zayıflar. Ondan sonra güçlüler. Her oyunda en mantıklı odur. Önce okçu, büyücü falan. Ondan sonra savaşçı. Siz bomba mı patlatmaya çalışıyorsunuz lan? Ha, gerizekalılar. Oğlum buranın bir sonu yok mu? Herhalde şu kilit yeşile ulaşınca sona geçmiş oluyorum ya. Gelin bakayım siz de. Lan yanlışına tıkladım. Güzel. Lan sen ölmedin mi? Dur lan parayı alayım. Dur önce bu. Lan önce bu.
Bu da tamam. Aynen, zindan bitti. Tik işareti çıktı. Şimdi herhalde çıkışa gidiyoruz. Niye çıkışa gitmiyorsun lan? Büyücü şeyi aldım da. Buranın çıkışı neresi acaba? Ulan daha da çıkışa gelemedik. Vur, bana vurdun mu lan? Nasıl vurdu oğlum? Bekle oğlum, ben senin için geleceğim. Hatta seninle teke tek alalım da bir. Şimdi sıra sende. Yüzüne tükürdüğümün yağmacısı. Böyle geberirsin işte. Hadi lan, buranın çıkışı nerede? Vay babanın kemiği, hala çıkışa gelemedik. Oğlum kavara mı vuruyorsunuz lan? Hayvanattan ne biçim vuruyor? Sen neysin lan? 10 bin bilmem bir şey verdi. Ne verdiyse artık. Oğlum benim anlamadım, buranın çıkışını nasıl bulacağım ben? Sana ben bir fokus atayım da. Sen göreceksin şimdi. Sen de gör. Ha, şurası çıkış olması lazım. Öyle bir şeyler hatırlıyorum ama. Hadi çıkış ol. Boss fight mı lan yoksa? Gene mi boss fight? Bak deve bak. Arkadan vuruyor anca.
Şuradan bir kalkan açalım. Bu da ebenin hörekesi artık yani. Hadi burası son olduğu belli de. Gel bakayım sen. Seni bir önce almam lazım benim. Oğlum, alanın dışındayım. Bana nasıl vurabiliyorsun sen? İşte şimdi boss'la teke tek kaldık. Gel bakalım lan boss. Ama burada da sandık var. Yürü git hayvanat. Oha, adam benden hızlı lan. Çık lan çık çık. Ağzına tükürdüğüm çık. Aman vay arkadaş. Ama iyi XP kazdık ha, şu baksana 65 oldu kılıç. Bir de buranın ben çıkışını öğrenebileydim. Şap şap diyor lan bu sürekli. Yo, şok şok diyor herhalde. Kaç hızlandırılmış.
Ay ağzına tükürdüğümün. Ya bir skill'i yiyerek öldük ya. Senin ben skilline tüküreyim. Ne kadar param gidiyor lan benim? Para kaç kaldı benim? 14 param gitmiş. Şu mana az daha da olsam ki. Biraz daha mana da olsun da. Ulan gençler, siz olun, bunlara yemeksiz falan girmeyin. Tükürürüm ben bunun yemeğini. Şu hız şeyini bekleteceğim ya. Şart çünkü. Şu dönme olayı var ya, bitiriyor. Yetiş lan yetişebiliyorsan, ağzına tükürdüm seni. Senin şok şokuna. Kalkamaz kalkamaz. Lan hadi lan. Senin ben ağzına tüküreyim. Of, ucu ucuna be. Sonunda be. Ne bossmuş arkadaş ya. Ver bana ödülümü ver. Oo, güzel ödül. Pelerin lan, 3 tane pelerini ben ne yapacağım? Yani güzel ödül de 3 pelerin benim ne işime yarar? Şu tier 3'ü giyek bari. Şu mu daha iyi lan? Şu da para. Sırada ne yapıyoruz? Bana burası hala ilerliyor demeyin ha. Bu man kafa burada bir şey yapıyordu.
Oğlum ben nasıl çıkacağım buradan? Lan biri bir yardım etsin. Gençler durun, ben şu çıkmayı bir bulayım da. Buldum. Başa dönüyormuşsunuz. Baştan git çıkıyormuşsunuz. Böyle saçma sapan iş mi olur lan? Bak oyunun bu tarafını kırdım işte. Ulan madem çıkışacağız. Boss'u yendikten sonra orada bir çıkış açsanıza. Ne diye zindan tekrar geri dönüp çıkmamız lazım. Saçmalık. Orası hakikaten saçmalık. Ulan görev yapacağız diye çıktık. Görevi de yapamadık ya lan. Video çok uzadı. Gençler, videoyu ben burada bitireyim. Bir sonrakinde falan ya bu video yaparız ya bu görev yaparız. Ya da ben bunu bitiririm, başka bir şey de yaparız. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bunu da seviyorsanız bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Yine bunda da 3-4 video falan yapacağım. Eğer seviyorsanız size bağlı yani. 50 görüntüleme falan yapın. Ona göre bunu da yükleyeceğim. Serisini devam edeceğim. Eğer olmazsa bırakacağım. Çünkü izlenmiyor demektir bu durumda. Bütün oyunlarda artık böyle yapacağım. Discord sunucunu da videonun altına koyacağım. Gelmek isteyenler gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.